Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dusttale'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen girelim şuraya. Buraya girecektik en son. İki katil yüzünden kapandı gibi bir şey diyor burada. Buraya sonra bakarız. İlk önce şeye bakacağım, öbür tarafa. Asansör var burada. Burada da konuşamıyorum. Aynısını diyor. Aa, bir de şey diyor. Çalışmıyor falan diyor asansör. Ha şey diyor, artı asansör de çalışmıyor. Yani ikili kapandılar sanırım diyor. Bu tabelalar için bana ödeme yapmıyorlar diyor. Rahatsız etmeyin. Cidden rahatsız etmeyin. Eğer rahatsız edersen bunu ödeyeceksin. Ve evet, bütün bu odaları bu tabelaları koymak için kiraladım. Beni yargılama. Burada tabela vardı Undertale'da. Eklememişler onu. Hemen gidelim buraya. Kimse gelmedi bugün. Bundan daha iyi bir tane daha şey var diyor gösteri. Evet. Hatırladın mı bunu? Neyi? Burada konuşmuştuk bir kere. Başka bir çağda. Undertale'ı bitirdikten sonra oynasaydım keşke bunu. Aynen ama öyle işte, boş ver. Spoiler yedik, hayır. Senin için bir şey yapmıştım mı, ne diyor? Sana gerçekten birisinin seni önemsediğini söylemiştim. Gerçekten o zamanları özlüyor olmalısın değil mi? Ben özlemiyorum. Abi oha, göze bak. Yaptığın şeyi ödeyeceksin diyor.
Hemen gidelim üste. Ya yine siyah ekran geldi. Böyle yerlerde 2 saat bekletiyor diyecektim. Bekletmedi, güzel. Şuraya gideceğim. Bir şey yok. Bu bizim şanslı günümüz. Asansör çalışıyor. Ama gitmeyeceğim. Buradan gideceğim. Asansörü kontrol et diyor. Götürmüyor. Hemen kaydedelim şurada. Buradan geri gidelim. Diğer canavarları öldürerek dikkati dağıldı gibi bir şey diyor. Hadi Mettaton'u çok geç olmadan öldürelim. He, hatırlarsanız şey vardı kötü sonda. Bu yerde ne çekirdek mi oluyor burası? Galiba çekirdek oluyor. Çekirdekte başka canavarlar falan da vardı. Onları öldürüyorduk. İşte onları öldürürken dikkati dağıldı diyor. Oo benim. Neden hala tahliye edilmedin? Alphys herkesi uyarmış olmalıydı. Neredeyse herkese gibi bir şey diyor. Ya da yaşayan herkes mi ne? Sen bir insansın değil mi? Gösteri yapmak için ne kadar da güzel bir zaman. Bir canavar öldürme çılgınlığına başladı gibi bir şey diyor. Yani buradan kaçsan iyi olur insan. Seninle sonra anlaşacağız gibi bir şey diyor. <laughs> Vay, üstüne yürüdük yine. Oo. Anlıyorum. Pekala. O, bu beklediğim gibi olmadı. Ah. Güzel bir gösteri için bekleyemezsin değil mi? Pekala o zaman.
İki canavarın arasındaki savaş ertelendi. Şimdi oynatılıyor. Savaş. Pekala, başlık üzerinde çalışacağım. Gösteri zamanı. Tek. Tek. Tek değil. Ha, level düşüyoruz çünkü biz. Ay, okuyamadım. İki kere sıkarak hallediyorum ben. İnsanlıktan nefret etmiyorum. Sadece senin ruhuna ihtiyacım var. Ölmüyor yalnız bu ha. Zorlu değil aslında. Canı çok hızlı iniyor. Bu arada sarı çubuk oldu. Ha, fark ettiniz mi? İlk onu indiriyor. Bariyeri kıracağız falan diyor senin ruhunla. Abi nasıl ya? Öleceğim. Ben yemek yiyeyim. Abur cubur yiyelim. İyi ki bunu saklamışım. Tamam. Böyle idare ederiz bence. Milyonlarca insan Mettaton'un ismini söyleyecek ya da öğrenecek. Aynen bilecek diyor. Tatlı. Abi. <laughs> Yine gitti. XP yine gitti. Yakaladı Sans. Haha. Anlamadım. Boşver. Kaybettin diyor. Kaybetmedim aslında da. Ya kazanamadım daha. 2 saat bekleyeceğiz mi yine? Evet, mükemmel. Kaydedelim.
Aa, buradan gitsek ne olur? Hala bu yolda XP yok. Dur şu. Buraya bakalım bir. Bu yolda daha fazla XP yok. Son gösteri için hazırlanalım. Oha, koridor mavi. Şunu alalım. O zaman arkadaşlar bu videomuzun da burada sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, ama like atın ya, abone de olun yani, doğum günüm özel. Sevinirim.